Fındık da çayla ne güzel gidiyor ha. Evet ya, çok güzel. Hı? Ne oldu? Ne oldu?
Acı fındık denk geldi. Çürük.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum yapmasana. <laughs>
Oğlum ben şu fırına bir gidip ekmek alacağım. Sen arabada bekle, tamam mı?
Hayda. Babam gitti de ya arabayı çalarlarsa ya da ben içerideyken girip hem beni hem arabayı kaçırırlarsa? Acaba arabaya giren adamı dövebilir miyim ki? Aha, biri geliyor. İnşallah hırsız değildir ya. Oh, geçip gitti.
Kanka sınavda kopya verirsin değil mi?
Tabii veririm kanka. Ama ilk önce ben bir yapayım, ondan sonra sana gösteririm. Tamam mı?
Tamam çok sağ ol. Kanka. Kanka. İlk soru ne? Kanka. Kanka. İlk soru.
Lan oğlum sussana.
Hoca duyacak. Daha sınav yeni başladı. Yapayım soruları göstereceğim. Bekle biraz. Kanka. Peki ikinci soru ne kanka? Kanka.
Lan daha ikiye gelmedim ki.
Fikri ne fısıldaşıyorsunuz orada? Getirin kağıtlarınızı buraya.
Yeter artık valla. Bundan sonra para biriktireceğim. Alo?
Alo kanka. Daha demin Melisa ile Ebru aradı. AVM'ye çağırıyorlar. Dediler sinemaya gideriz, işte sonra yemek yeriz, kahve içeriz falan. Seni de çağırıyorlar. Hadi gel.
Geliyorum. Ne oluyor ya? Kanka sırayı sallıyorsun, yapma.
He tamam kanka, pardon.
Lan oğlum yapma yapma, yazı yazıyorum. <laughs> Canlı mısınız? Hareket edebiliyor musunuz? Eğer canlıysanız lütfen söyleyin ya. Vallahi kimseye söylemem. Ya ne olur yemin ederim kimseye söylemeyeceğim. Lütfen. Tamam, bakın şimdi kafamı çevireceğim. Döndüğümde yerleriniz farklıysa canlı olduğunuza inanacağım, tamam mı? O neydi be? Bir şey mi geçti önümden? Neydi o? Öcü müydü neydi? Koridorda karanlık. Kesin bir şey var orada. Korkuyorum. Tek başıma gidip de bakamam. Ne yapacağım ya? Anne!
Oğlum hadi uyan. Okula geç kalacaksın.
Tamam.
Tamam tamam deyip duruyorsun. Kalk çabuk. Getirtme beni oraya.
Tamam. Hı? Kalktım kalktım.
Baba ya, çizgi film açar mısın biraz?
Ya ne çizgi filmi? Haber izliyoruz şurada. Git oyuncaklarınla oyna biraz. Aç ulan torunuma çizgi filmi. Başlarım haberine. Sonra izlersin sen. Aç çabuk. Sen de gel buraya torunum. Gel yanıma.
Ne yapıyorsun sen?
Cips yiyorum.
Bir de bilgisayar başında mı yiyorsun?
Evet.
Lan klavyeye o cipsle elinle mi dokundun bir de?
Hehehehe. Evet.
Oğlum niye ekmeğin kenarlarını yemiyorsun?
Anne sevmiyorum ya.
Olmaz. Yiyeceksin onları da. Günah.
Ya anne ya.
Of, canım çok sıkıldı ya. Annemler nerede kaldı?
Benim de canım çok sıkıldı. Ama bak bak şimdi ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
<laughs>
Ya ne yaptın oğlum? Şimdi görevli gelip kızacak. <clears throat>
Biri mi var? Alo.
<laughs>
Müsait mi?
Dolu.
Ha pardon.
Pardon, metro ne tarafta acaba?
Beyler sabah yanıma bir kız geldi. Dedi ki sen ne kadar yakışıklısın, şöyle böyle Instagram'ını ver falan.
Ya kendine fazla koydun.
Öf, bitti işte, ne yapayım?
Ya bardağından biraz koy.
Ya iç işte.
<laughs>
Of tamam be.
Anne ben yakışıklı mıyım?
Oğlum benim, boyuna posuna kurban olsunlar senin. Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın. Maşallah, nazar değmesin.
La zibidi. Git şu saçını kestir. Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Yavrum kalk biraz ders çalışsana. Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi. Yazık o gözlerine yazık. Oğlum bırak şu tableti, kalk biraz ödev yap.
Of tamam ya.
Aynı abine çektin yavrum. Aferin.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Sus. Senin kardeşine örnek olman gerekirken sen de aynısın. O telefon elinden düşmüyor. Akşam babanız gelsin, o zaman görüşürüz sizle.
Yemeğimi de yaptım, bulaşıkları da yıkadım. Ev de tertemiz. Of, yapacak bir şey kalmadı ki. Canım çok sıkıldı. Ne yapsam? Heh, buldum. Sabahtan akşama kadar yatıyorsun. Ne olacak oğlum senin bu halin? Ne zaman düzeleceksin? Baban senin geleceğin için gitsin eşek gibi çalışsın. Sen yan gelip yat. Püh, yazıklar olsun.
Annem görmeden şu çikolatayı arabaya koyayım da. Şöyle altlara doğru. Heh. Görürse izin vermez çünkü. Artık kasada görünce mecbur alacak. <laughs>
Nerede kaldın lan eşşoğlu eşek? Anca boş boş gez. Bir halta yaradığın yok.
Ya baba beni hep azarlıyorsun. Bugüne kadar hiç sordun mu oğlum nasılsın, ne yapmak istiyorsun, bir derdin sıkıntın var mı diye, ha?
Bana bir çay koysana.
Ben ilk gelin geldiğimde daha 20 yaşındaydım. Babaannen de, halan da, yengen de bana çok eziyet ettiler. Hiç sesimi çıkaramadım. Baban da arkamda durmadı. Öyle böyle bugünlere geldik işte. Her gece sessizce ağlardım. Çok eziyet gördüm, çok.
Bu perdeler niye açık? Bin kere dedim size kapatın diye. Herkes evi görüyor. Madem yattın bu odanın ışığı niye açık? Faturayı sen mi ödüyorsun? Bu meyveleri niye yemediniz? He? Yazık değil mi?
4 kere 2 8.
Doğru. 4 kere 4 kaç?
4 kere 4 şey...
La hadi sene! Kaç hafta oldu? Öğrenemedim mi hala? Sabahtan beri anlatıyorum. Öğrettim sana. Cevapla çabuk.
Bir daha seni buralarda görmeyeyim, pis ederim ha. Tamam abi. Ya geçen sokakta yürürken bir keko geldi bana sataştı. Vurmaya çalışıyor falan derken buna bir kafa attım. Sonra bir yumruk direkt devrildi yere. Abi yanları makineyle al, üstler kalsın.
Tamam tamam.
Senin ben elinin ayarına sokayım abi ya. Of of. Ekmekleri aldım, 20 TL tuttu, paramı verin.
Tamam oğlum, akşam baban gelsin veririm paranı.
Ya verin paramı, verin. <laughs> Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Abi bak ne yaptım. Lan in oradan, düşeceksin. İnsen. Bak televizyonu kırdığımı annemlere söyleme, tamam mı? Sorarlarsa bilmiyoruz. Tamam abi, söyler miyim hiç?
Televizyonu kim kırdı lan?
Baba vallahi abim kırdı. Yapma dedim ama gitti vurdu vurdu kırdı. Bence senden nefret ediyor, o yüzden kırdı. <laughs>